LD'nin her şeyden önce motorun orijinalliğine dokunmadan en az müdahaleyle montaj yapabilme avantajı vardır. Buna ilave olarak yakıt tasarrufu normal sıralı sistemlere göre %5 daha fazladır ve araç ilk çalışmayı doğrudan LPG ile yapar. Soğuk motorda benzine göre çok daha verimli çalışır. LD'de tasarruf oranı güncel gaz benzin fiyatları ile %45 ila 50 arasıdır. Normal gaz fazı sistemlerde %40 civarı yakıt tasarrufu sağlarken buradaki yakıt tasarrufu %45'in altına düşmez. Ve motorun güç artışını da rahatlıkla gözlemleyebilirsiniz. Bu da yakıt tasarrufunda önemli bir etkendir. Araca özel olarak geldiğini söylemiştik. Bu şu an montajı yapılan bir araç. Bu kit tamamen bu araca özel olarak İtalya'dan getirtildi ve BRC tarafından kesimi yapılan parçamızı, izolasyon parçamızı oturttuğumuzda bagaj orijinalliğinden hiçbir şey kaybetmiyor. Bitmiş hali de budur. LDI'nin normal sıralı sisteme göre daha yüksek tasarruf sağlamasının bir diğer nedeni de LDI sistemleri ilk çalışmayı her zaman LPG ile yapar. Dolayısıyla araç hiç benzin tüketmez, doğrudan LPG ile çalışır ki soğuk motorda verimliliği daha fazla olduğu için benzin gibi soğuk motorda daha yüksek yakıt da tüketmez ve hiç benzin kullanmadığı için yakıt tasarrufumuz artar.
Peki hiç benzin almasak buna girme gerek var mı?
Araç sadece biz benzine geçirmek istersek veya kullandığımız tankımızdaki LPG'miz biterse kendi otomatik olarak benzine geçer. Onun haricinde yakıtı hiçbir zaman bitirmeden doldurursak araç hiç benzin tüketmez. Yeni çıkan birçok araba direkt enjeksiyonlu olarak üretilmekte. Benzinli motorlardaki teknoloji artık direkt enjeksiyon teknolojisidir. Ve direkt enjeksiyonlu araçlarda da kullanılacak yegane sistem LDI sistemidir. Dolayısıyla yeni nesil araçların LPG sistemi için LDI sistemi demek doğrudur. Çok güzel olacak bitince ya.